Anlat Bakalım kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle Star Wars evreniyle ilgili bir teorimizi konuşuyoruz. Eğer Luke Skywalker ve Anakin Skywalker yani Darth Vader güçlerini birleştirseydi ne olurdu? Gelin bunu hep birlikte bakalım. Star Wars evreni öylesine geniş ki bu konuyla ilgili ortaya binlerce düşünce ve teori atılabilir. Ancak bu teorilerden en ilginci şüphesiz ki Darth Vader ve Luke Skywalker'ın güçlerini birleştirdiği alternatif evren olurdu. Keza bu ikilinin birlikte hareket etmesi İmparator Palpatine'in imparatorluk üzerindeki kontrolünü sarsabilirdi. Vader ve Luke'un çok güçlü birer Force kullanıcıları olduğunu düşünürsek bu ikili birleştiğinde İmparator Palpatine'i ciddi bir şekilde zayıflatabilirlerdi. Eğer Vader karanlık taraftan dönerek Luke'un tarafına geçecek olsaydı bu ikisinin güçleri birleştiğinde İmparatorlukla İsyancılar arasındaki çatışmanın dengesi de kökten değişirdi. İsyan güçlerine destek verecek olan ikili daha güçlü ve etkili bir direniş oluşturarak İmparatorluğun bitmek tükenmek bilmeyen o gücüne karşı çok daha büyük bir isyan dalgasını tetikleyebilirdi. Ayrıca Vader ve Luke'un ortaklık kurması Galaktik İmparatorluğun işleyişini de temelden değiştirebilirdi. Onların güçlerini birleştirip Palpatine'i devirerek İmparatorluğun yönetimini daha adil ve barışçıl bir yöne çevirmesi mümkün olabilirdi. Bu da galaksinin genel refahını olumlu yönde etkileyebilir ve direnişin ortadan kaybolmasına yol açabilirdi. Luke Skywalker'ın babasıyla yani Darth Vader'la güçlerini birleştirmesi, onun gücü çok daha etkili bir şekilde kullanmasına, öğrenmesine ve yalnızca karanlık tarafın kullandığı bazı numaraları öğrenmesine de yardımcı olabilirdi. Dolayısıyla Luke daha güçlü bir Jedi ya da Sith olurdu ve gücü kullanmakta kendisi gibi çok yetenekli olan babasıyla güçlerini birleştirerek daha büyük işlerin peşine düşebilirlerdi. Bu durumun Vader üzerinde de çok farklı etkileri olabilirdi. Vader'ın Luke'la işbirliği yapması ona karanlık yönünü dengeleme fırsatı sunabilirdi. Luke'un etkisiyle Vader daha barışçıl ve adaletli bir yol seçebilirdi. Bu, Vader'ın karakter gelişimini ve iç yolculuğunu önemli ölçüde etkileyebilirdi. Tüm bunlara ek olarak Vader ve Luke güçlerini birleştirdiklerinde İmparatorluğun karşılaştığı her türlü tehdide karşı daha etkili bir direniş sağlayabilirlerdi. Tüm bunların yanı sıra bu birlik eğer o tarafa geçerlerse yeni cumhuriyetin kuruluşunda büyük bir role sahip olabilirdi. Vader ve Luke'un liderliği ve etkisi altında daha adil ve halka açık bir hükümet kurulması mümkün olabilirdi. İkili yapılan işleri denetleyerek hem imparatorlukta hem de cumhuriyetteki yozlaşmayı önleyebilirlerdi. Öte yandan Sith'ler ve Jedi'lar arasındaki geleneksel çatışmanın yerini daha büyük bir birlik ve anlayış alabilirdi. Bu, galaksinin genel huzur ve istikrarını arttırabilirdi. Son olarak Star Wars evrenindeki diğer karakterler de bu yeni ortaklığın sonuçlarına uyum sağlamak zorunda kalabilirlerdi.
Leia, Han, Chewbacca, R2-D2 ve diğerleri bu yeni ittifakın sonuçlarına ve olası etkilerine adapte olmak zorunda kalacaklardı. Bu yeni durum Star Wars evreninde bir dizi yeni ve ilginç hikayeyi mümkün kılabilirdi. Vader ve Luke'un birliği yeni müttefikler ve düşmanlar doğurabilir ve yeni çatışmaları tetikleyebilirdi. Bu durum Star Wars evrenini daha geniş ve daha karmaşık bir hale getirebilirdi. Sonuç olarak Darth Vader ve Luke Skywalker'ın birleşimi Galaktik İmparatorluğun kontrolünü zayıflatabilir, isyancıların direnişini güçlendirebilir ve galaksi genelinde daha geniş bir barış ve adaleti teşvik edebilirdi. Tabii ki bunun tam tersi de mümkündü. Sizce Luke'un Darth Vader'ın tarafına geçmesi olayları daha mı iyi yapardı yoksa daha mı kötü yapardı? Luke, Darth Vader'ı biraz olsun dengeleyebilir miydi? Fikirlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.